Diyorlar.
Tamam, biz şu an çıkıyoruz ya. İlk asansörle çıkan var mı yukarı?
Ben.
Oğlum bu ne lan?
Tek tek çıksın abi, direkt çıkmasın.
Yukarıda mısın? En yukarıda mısın?
Direkt çıkıyor abi.
Yok, daha çıkmaya başladım. El bombası attılar.
F1 attı.
Ya
F1 attı.
Öldün mü?
10 canım var abi.
Hayır, ölmedim de. Abi geri çık. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Bileti göstermeyen bir sonraki durakta inebilir mi arkadaşlar?
Kesiyorlar yukarıdan abi.
oyun bitti.
<laughs> Düğün salonu gibi oldu.
Ha.
Herkes alkışlıyor.
<laughs> Nasıl kullanıyorum ama? Nasıl kullanıyorum?
Tam bir şey.
Haydi haydi haydi, bana bak sen bana.
Gayet güzel.
Soldan gidiyorum.
Soldan yaparsan U döndürdün abi bizi.
Hadi alkışlayalım.
<laughs> Aynen aynen.
Vallahi mı?
Tamam bas bas bas, yapacak bir şey yok.
Aha.
Abi askeri yapıyorlar ya.
Dışarıdan.
Yo fight var.
Alalım burayı.
Buraya alalım ya.
Allah Allah.
İleride duracağım.
Tamam. Çok hızlı.
Aa, alınmış.
Askeri şey var, askeri şey var.
Çok hızlanmazsan.
Bak.
Abi ne güzel gidiyor.
Yakıt alsanız içinden geri gidiyor.
Onu zero'ya çekmen lazım.
Abi sıfıra geç bak. Zero var ya, getir.
Ha, okey. Vay.
3 tane ileri, 3 tane geri, bir de zero var.
Hmm.
Bakalım neler çıktı. Bilgi.
Lootlayın bak, almamazlık yapmayın bana.
Ve kesiyorum şimdi.
Yakıt bende bu arada.
Oo.
Vuramadım ya.
Bak.
Oyunun sesi ya.
Öldü mü?
Ne güzel vuruyor oğlum o bot.
Çok güzel loot çıkıyor buradan ya.
556 çıktı.
Güzel. Droplasana 556.
Şu saldırı bıçağını atıyorum ben ya.
Berk abi düz.
Alma abi ya.
Düz sonra sol. Zaten yol tek.
Son anda.
Mami düz gidelim, soldan gidelim.
Gel la buraya. Kırmızı şort.
Hadi beni bir alkışlayın be.
Hadi bir alkışlayalım seni.
Bir dakika hep beraber 3 deyince bir dakika. 1 2 3. <laughs>
Eyvallah gençler. Teşekkür ederim.
Ama alkışlar mı ya?
<laughs>
Bir şey oldu. <laughs> Vuramadık.
Hop, ES7.
Beni bloklamasın.
Evet şart öyle. 556 tekrar çıktı, buraya attım. Özgür abi.
Su varili acil.
Önümüz temiz mi abi? Bot mu var?
Al atarsın bana.
Göremiyorum hiçbir şey şu an.
Tamam anladım.
Abi benim olduğum yerden önde bot var.
Gemiyi bir kişi getirsin
Var.
Bot var, bot var.
abi.
Tamam,
Ben geç.
Var var.
gerek yok, gerek yok. İleride biraz. Headshot.
Ha, öyle mi?
Headshot.
Çifter çifter kaçıyorlar ha.
Vurmadı lan.
HS7 biri.
Bir tane o düşmüş. Tamam. Kesmişsiniz oğlum önünüzdekini.
Oğlum bunların damage'i artmış ha, ben size
Hadi. Hadi daha.
Artmış mı?
Yok lan.
Tamam.
Hey.
Artmış artmış.
Valla ben bir mermide 20 canım gidiyor benim.
Şu komponentlerden olan var mı?
Buraları birisi temizlemiş yalnız.
Atma bana sen komponent tarafı.
Ben almıyorum hiçbir şey ya.
Buradaki kutular yok.
Bakıyorum boş yer üstünde oluyor ondan sonra.
Sen bana kumaş at hadi ben tam topluyorum sana.
20 değil oğlum. Ben aynı lan.
Ve al yarısını attım.
Altı falan can götürüyor.
Abi bana 20 vuruyorlar bir tanesi.
Abi bu kadar düşük değildi, şey yüksek değildi.
Silahtan silah değişiyor abi.
Abi komponentleri birleyelim mi? Ya, ayrı ayrı mı dursun?
Allah ben almıyorum hiç.
Ben de hiç almadım.
Ben alıyorum, topluyorum
Tamam birliyorsak atın abi bana.
Ben alıyorum.
komponent.
Ben de alıyorum.
Evet tamam o zaman 3-4 kişi toplarız.
Body. Body daha.
İşte.
Allah.
Aha bir tane daha var.
Headshot.
Heh.
<laughs> Adama 4 kişi birden de aldınız ya.
Efendim abicim.
Yakıt aldınız mı abi? Yakıt sizde mi? Yakıt sizde mi?
Ha.
Beyler botlardaki komponentleri almıyoruz.
Bende evet.
Bakın botlara.
Almıyor musunuz?
Aynen aynen, botların içine bakın, ben almıyorum.
Yok, almışsınız ya.
Ben de almıyorum.
Ben de almıyorum ya.
Ben gördüğümü topluyorum. Ya.
Mesela bundakini alın. Arkanda kutu var lan. Aldım ben.
Ben birine daha kemik bıçağı vereyim, o da kessin.
Tamam, devam.
Bende var. Ben de kesiyorum.
Hadi beyler abi ne?
Yakıtı aldınız mı diğer?
Bu ne ya, niye hiç kumaş çıkmıyor ya?
Aldılar aldılar.
Okey. Komponentleri birleştiriyor muyuz?
Tamam.
Bekle abi. Bir inince birleştirelim Özgür abi, at bana.
Ya.
Okey.
Çok hoşuma gitti benim ya.
Şu yap.
Ama hatırladın mı Tolga abi zamanında böyle birbirimize gösteriyorduk.
Kimdi o ya? Şu muydu?
Ha.
Şu bak.
Ha bu mu? Bak. Şu.
Şu.
<laughs> Şu.
Şu M13 bak, ben bu şey M13'ten aldım. Benim üzerime çalıştı o ya.
Biri almış bile.
Of, geçerken adama ense attım ha.
Hadi ya.
Abi
Alınmamış alınmamış. VIP sandık falan var abi.
ne
Hadi 7 lira. Hadi.
Arkada bir tane daha var.
Ha önünde.
TCDD duy sesimi be.
Kalabalık bu arada.
En çok
Botların içine bakın.
10 kişiyiz. Botlar kalabalık olsa
Halat alamadım.
Allah'ınız aşkına ya. Semih abi.
Oğlum.
Nasıl becerdin abi?
Kim ES7?
Ben abi ya.
O nasıl geçti?
Oğlum var ya bak, bak milimle milimle sana geldi lan.
<laughs>
Can basacak bir şey verin bari ya.
Semih.
Ha?
Oğlum harbi pissin lan.
Lan bilerek mi yaptın oğlum sen?
Var ya sen var ya.
Ne gergeli oğlum, bu şakası olmaz bunun amına.
<laughs>
Germeliyle mi des atan?
La oğlum ya kim bu?
He ya.
Aa, ben düşürdüm oğlum.
Aa baydı adam baydı.
Oğlum kompa sıktığını söylesene.
Abi kompanı sıkıyorum, önüme geçme.
Ya Semih sen var ya ne yapacak adam.
Ha Onur abi sustu.
Bastım can geldim abi, al
Ama bir
Geldi geldi, eyvallah.
bandaj atayım sana.
Var
Bana niye
Al
var var.
basmadın abi?
al bandaj atayım sana.
Botların içine bak.
Var var, şeyim var. Şırıngalarım var.
Valla kusura bakmayın ya, teker teker.
Yok yok.
Tekne yok ha bak buradan sonra salınmış.
Düşmana gerek yok biliyorsunuz.
<laughs>
Aynısını diyecektim biliyor musun?
Semih yapıyorsun bu sporu be.
Tabii oğlum.
Abi şimdi bir dakika gelin buraya. Atın bir komparatörü Özgür abi. Ben bir
Çok az oğlum.
Neredesiniz?
bitireyim.
Ben stake'liyorum komponentleri.
Bak kumaş varsa atsana. Atın abi ben de istek.
Az var ya, 20 tane var, 23 tane var. Kumaş olan varsa atsın. Çok az çıkıyor abi artık ya.
Ya var ya.
Tamam böyle benim.
Ben fullüm şu an.
Tamam, gerisini ben alıyorum.
Ya şu su şeyini atayım ya, vanasını falan.
At abi at onları.
Abi bir tane
Bu kadar da.
Beni vuran kimdi?
He.
Göstersenize. Ha bu muydu?
Semih.
Semih abi. Beni
Bu muydu?
<laughs>
vuran da o.
Gösterin abi. Parmakla gösterin.
Ya ne oluyor amına koyayım lan?
bu bot direkt.
Abi sağ taraf bende, sağ tarafa geçmeyin lütfen.
Headshot. Bir headshot da.
Sağ değil. Tamam, ben soldan gidiyorum o zaman.
Ekran kapkara oldu ya.
Ben sağdayım da çok
Ben
Abi
öndeyim oğlum.
soldakini önce.
Semih'in önüne geçmeyin ya. <chuckles> Şerefsiz gidiyor bir de ya. <chuckles> Ya Semih yemin ediyorum.
Botlar al.
Askeri chest var lan.
Aha bot geldi.
Aa rafineri. Güzel.
Ha, oh çok iyi.
Şu rafineriyi alsın bir üzeri boşalım.
Düştü, bir tane daha var orada.
Burada da askeri chest var.
Hatta rafineriyi ben alayım ya bekleyin.
AK body güzel.
Abi bir dakika. Berk abi rafineriyi bana satsana. Yarı otobali attım oraya.
Bıraktım bıraktım.
Tarpa atma abi bu çok önemli. Ha, aldım ben.
Düştü mü o? Düşmüş.
Düştü düştü.
Yamuldu abi. 556 var abi onda. Azmat çıktı burada, alın onları da.
Ortada var bir tane.
Oo.
Hemen solunda olacak bana çıktığında. Düştü.
Aa oyun geri attı.
Adama bak nereden çıktı ya?
Ağzımızdaymış lan.
Herhalde düşürdüm arkadakini.
Yok düşmedi düşmedi.
Şu an noskop vurdum abi orada.
Aklı gitti zaten, takla.
Hiç çaktırmıyorum. Al al şunu al abi. Gel neredesin?
Nereye devam et.
La onu kim tutuyor?
Neredesin? Al şunu.
Semih sen niye Semih sen niye compound bow kullanıyorsun kanki?
Keserken bak gözünü kesiyorlar. Harcayalım ne abi?
Aga tek atıyor.
Aa, bot var lan burada.
Haydi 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 haydi.
Abi herif ezilmedi ya. Nasıl iş?
Ha.
Allah.
Bak bak bak. Baha atladı abi bu arada.
Nereye gidiyorsunuz abi?
Gelir. Kendisi gelir.
<laughs> Nereye gidiyor ya? Tamam Baha.
Bunları kesmeyeceğiz mi?
Dur burada dur burada dur.
Abi dur. Yoksa Baha doğru.
Aa. Yok abi bunları kesmeyeceğiz mi?
Tamam keseceğiz biz geliyoruz.
Özgür abi bana gelin bence.
Sana geldik oğlum. Bir tane Baha. Al. Bir tane Baha. Al.
Nasıl satayım? Niye vuramadım?
Mami bir tık GG olacaktı.
Elemanlara bak, bayağı iyi dayanıyorlar ha.
İleride Baha var. Berk abi.
Abi kumaşı olan var mı kumaş?
Treni bir tık geriye doğru getirebilir misiniz?
Tren geliyor, tren geliyor, tren geliyor.
Ananı avradını.
Berk abi ya bu.
Hayır hayır.
Berk abi.
Ya abi var ya kafana yiyecektim ben ya.
<laughs> Kumaşı olan var mı? Kumaşı olan var mı? Kumaşı olan var mı?
17 tane var bende.
Kumaşım sıfır. 3 tane kumaşım var.
Abi dur.
Almışlar almış almamışlar. Bir almış şeyleri göremedim. Onlar kral da teknenin canı gidiyor.
Hadi ben gidelim.
Tekne ama değil mi?
Tekne abi.
Tekne.
Tamam.
Burayı almışlar mı? Bu ne ya?
Yok.
Hayır hayır.
Çekilsenize ben bir bodozlama gireyim. Çıkın çıkın.
Altta ölü var abi ölü.
Kıracak abi. Canı gidiyor şeyin. Canı gidiyor.
Seti falan var alın bunları. Aa vuramadım. Aa gene vuramadım.
Bak adam geçmiş burada.
ES7.
Oğlum robot ne kadar dayandı lan?
Bir ES daha yedi.
Hadi.
Headshot.
Hazmat var abi burada. Alın onu da.
Aldım.
Hazmat var nerede?
Sandık abi.
Bunların içine alın. Isıtıcı mısıtıcı var bak.
556 var bunun içinde, alın onu.
Bunlara bakmadınız.
Neredeyiz? Haritanın öteki ucundayız ya.
Ya ev raid yemişse? <laughs>
Vallahi yemiş olabilir yani.
Bütün kapıları kapattık değil mi biz?
Hayır.
Ben kapattım en son ama.
Ben çıkarken kapattım da Baha içerideydi abi, bilemiyorum.
Ben kapattım ben kapattım.
Aha.
Gelirken hepsini kapattım. Eğer benden sonra başka biri gelmediyse kapattım ben.
Yok, en son sen kalmışsın bari.
O kapattım. Yani öyle hatırlıyorum.
Yukarıda M5 fight'ı var abi.
Öyle hatırlıyorum.
<laughs> Bak emin bile değil kendine.
<laughs> Evet.
Tamam ya.
İsterseniz ben bir kill çekip bakayım abi.
GG oldu, ben söyleyeyim size.
Bir kill çekip bakayım mı ben?
Abi.
Yok abi kapattım ya kapattım kapattım.
Hadi abi gel.
Yani inşallah da kapattım.
<laughs>
Berk abi gelin hadi.
Eve bir gidiyoruz her yer yarı kaldı.
Abi kill çekip değişebilirim.
Aa bu ne oğlum?
Kill çekip gidebilirim.
Çocuk nerede? Oğlum Eugene ben kafayı yiyeceğim artık ya.
Geliyorum ben abi.
Abi adam yürümüş yürümüş koş koş.
Ne lan?
Tamam.
Düz ileriye doğru devam et. İleriye doğru.
Aynen tamam.
Ha? Tamam söylemesin. Çok hayır. Ya senin amına.
Yoldan çık ha.
Abi adam burada abi.
Hayda.
Bak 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 geliyor.
Oğlum bayağı koşmuş lan bu.
Mami bacağını aç ya orada.
Abi şeyi gördünüz mü? Ananı satayım, aşağı in, hepiniz aşağı inin. Bak çok güzel bir şey göstereceğim. İnin inin. Abi biri sürsün, biri sürsün, biri sürsün bak. İlerleyin. Gel, bak biri sürsün.
Hı.
Bekle Berk abi, gelin hepiniz bende. Çok güzel detay olmuş.
Hepimiz aşağı inelim.
Fren yapınca mı?
Aynen aynen, gördünüz mü? Sür Berk abi
Kıvılcım
Evet, onu tahmin ediyorum onu.
hızlıca. Aynen aynen, çok güzel abi. Sür.
Ne yapıyor, ne oluyor?
Sür hızlıca. En hızlısına bak. Bakayım olacak mı? Daha hızlı. Frenle bakayım abi. Bak bak bak.
Ana.
Çok güzel olmuş. Geldik bu arada abi.
Oğlum nasıl ittirdin beni ya?
Buraya yapılmış lan.
Bir dakika bir dakika, otostop çekiyorum, dur bacağımı da açtım.
Buraya yapılmış askeri chest var.
Yapılmış.
Abi ölmüşler o zaman.
Adam var önünüzde, adam var. Botmuş pardon.
Abi ölmüşlerdir bak askeri şey varsa. İyi bak buna.
Kapı açık burada zaten.
Öldü.
Ölmüş mü?
Yok yok yok. Special çıktı. Special çıktı bir tane.
Bu sesler yukarıdan mı geliyor ya?
Süper.
Yukarıdan abi.
Aslında
Evet.
Pardon.
yukarıdaki çatışma sesleri gelmiyor diye biliyordum ben.
Yok, yok, gel abi. Şey olan var mı kumaşı? Tekrar.
Aa yo bir dakika.
Altı
Ha bizimkiymişler.
Ne oldu?
Kumaşı olan var mı?
çok az var. 10 falan var.
Ölüyorum.
Bak bir dakika.
Abi gel.
Botu keserken 22 idi, kestim 27 oldu.
Kaç kumaş?
27.
Atsana biraz.
5 veriyor oğlum hepsi. Ben sana söylüyorum.
Rambo bıçağı kimde? Ben onu aldım.
Kırıldı kırıldı.
Ananı.
Bak şurada var.
Ölüyorum.
Kaç kaç bize doğru.
Evet. Öldü.
Öldü abi.
Eyvallah. Kumaşı olan varsa alırım.
Abi hiç yok.
Abi atsana.
Ama bak bunda şırınga var.
Hala atsana.
Gel bu şırıngayı kullan.
10 tane şırıngam var benim.
Eyvallah.
Abi komponentleri şuraya atalım bir. Herkesin üstünü bir
Attı abi.
Altı tane sarı.
daha atalım.
Her şeyi aldı.
Demek ki her şey var mı?
Abi.
Bunları da aldım. Aldım alamadıklarını.
Bu kadar benim.
Kalanları çekil abi.
Tamam, diğerlerini alıyorum.
Çekil bana bırak.
Saksı maksı var bak burada.
Tamam. Nerede lan?
İşte geliyor.
Berk abi şunu alsana abi gel. Gel abi.
Ne canım?
Bak gel buraya gel abi.
Lan sen vurun şunu, vurun şunu, vurun şunu.
Ha, gördüm.
40 can.
İlk vurdum çekil.
20 can. Abi bir adam vuramadınız yemin ediyorum var ya.
<laughs> Sen ne yapıyorsun sen?
Öldürecek beni var ya.
Bana kumaş lazım abi, 10 canım var.
8 canım var.
Arkanızda bot var anasını satayım Özgür abi, ne yapıyorsunuz?
Okum kalmamış.
Kumaş atsana bana Özgür abi. Yapayım, travma gidereyim.
Sıfırım şu an.
Hiç yok mu abi kimsede?
Bir tane bandajı Al bandajı.
Bende yok.
O 9 tane var, gel vereyim.
Bandajı attım al.
Abi bence bir yerden çıksak iyi olacak. Ya durmadan devam edelim. Ha, Satchel geldi.
Bu arada Bu arada raid
Kumaş bitti çünkü.
Yani-
yememişiz de raid bir şey söyleyeceğim. Raid ne alaka dedi ki?
Bunu da al abi.
Ha?
Attım abi Ilgar abi gel abi.
Ne? Bir dakika, bir dakika abi.
Alo sesim geliyor mu?
Bir dakika Miracı bir dinleyelim abi.
Eyvallah abi, teşekkürler.
Ne Miraç?
Bir dakika. Sesim geliyor mu?
Evet.
Evet.
Biz neden raid olarak konuşuyorduk ki? Raid yememişiz yani. Gayet de sağlam hep şu anda bakıyorum lootlara.
Adamlar geldi az önce kapıda.
Uzun zamandır eve gitmedik de o yüzden.
Vallahi benim bir K'yı geçti kemik atıyorum ben artık.
Ha. Geliyor. Tamamdır.
Buraya
Bakıyorum ben şu an evin her yerine.
Baha bana bir kemik bıçağı bassana Baha bana.
Efendim?
Arkana bir kemik at, kemik bıçağı basıp yere atayım ben sana.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
Ah. Buraya kompan atıyorum, alabilir misin?
F1 F
556 da at.
Senin sesin gidiyor. İnternetin kopacak senin.
Ne kadar cahilsin ya.
Abi bir öğrenemedin şunu Baha.
Asansörle çıkmıyoruz değil mi?
Yok yürüyeceğiz.
Şöyle bir kısmımız asansörle çıkabilir ya aslında.
Yürüyorum ben şu an. Asansörü biz mi çağırdık?
Ben.
Herkes geldi mi abi?
Çık Baha.
Ben merdivenle çıkıyorum.
Çıktık biz abi, üstteyiz. Aa, O
Asansörle çıkayım mı ben?
Adam mı lan o?
Biziz abi, vuruyordum seni bu arada.
Ananı.
Özgür abi. Kalbim atıyor abi şu an.
Ya abi bloklamayın beni. Bloklama.
Asansörle çıkıyorum valla.
Bir dakika bir dakika, asansör sesi geliyor.
Ben.
Black şey nerede Ilgar şu an?
Arkada kaldım ben ya.
Ha.
Bekleyin. Bekleyelim.
Ben asansörü buraya bir çağırdım.
Sen asansör çağırma.
Semih abi sen de çıka dur.
Çağrılmıyor. Ha yeni çağrıldı.
Abi bir adet şırınga falan var mı atabilecek?
Gel abi.
Ben.
Abi yukarı çıkıyorsun değil mi sen?
Ben atıyorum. Semih abi arkandayım.
Çağıralım mı asansörü?
Bu arada-
Abi Semih abi neredesin sen?
Ben şey yapmayayım, rushlamayayım.
Mami
Yukarıda olan var mı abi?
Ben çağırdım asansörü.
Arkam benim.
Bir dakika abi sessiz mi? Yukarı çıkan var mı benden başka?
Var var.
Burada kilitli chestler var.
Herkes merdivenlerden yukarı çıkıyor.
Ha, biliyoruz biliyoruz. İçinde şeyler var ya.
Bir iki kişi de şeyden çıksın ya.
Farm tarzı şeyler var.
Ben asansörle çıkıyorum şimdi.
En altta kim varsa asansörle çıkabilir şu an.
Bakalım ne olacak.
Vente bakın da pusuyorlar.
Tamam biz şu an çıkıyoruz ya.
İlk asansörle çıkan var mı yukarı?
Ben.
Oğlum bu ne lan?
Tek tek çıksın abi, direkt çıkmasın.
Yukarıda mısın? En yukarıda mısın?
Direkt çıkıyor abi.
Yok, daha çıkmaya başladım. El bombası attılar.
F1 attı.
Öldün mü?
Hayır, ölmedim de. Abi geri çık. Nasıl çıkacağım ben buradan?
Abi atlayın. Atlayın.
Mami, geçtim mi?
10 canım kaldı benim.
Geçtim.
Sessiz olun, sessiz olun.
Bekle.
Galiba öldürdüm birini. Çıplak el bombası atıyordu.
Yarı oto benim.
Yukarı çıktınız mı abi?
Oyun Ben yukarıdayım.
Yok. Çık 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 çık.
Bir deli vardı. Niye koşmadı bu?
Öldün mü?
Ah be.
Üzerindeki loot neydi abi?
Her şey var abi üstünde.
Scrap'in kaç?
Yani 25-30'du da. Bu pezevenk burada bekliyor hala yani. Abi karakter koşmadı reload yaparken.
Abi bizimkiler hangi katta?
Bu salak en üst katta bekliyor abi DB.
Abi biz yukarı doğru çıkıyoruz.
Oğlum ben de çıkıyorum, nerede?
Sizi duyunca kaçacak şimdi.
Dişli istiyor bir de onlar tabi.
Tamam, bir tanesini çıkarttım.
Ben kalktım ayağa, kaçıyorum.
Tamam. Üstüne loot duruyor mu?
Hayır, hepsini aldı. Bir şeyler, bazı şeyleri almamış sadece.
Peki adamı görebiliyor musun abi?
Hayır abi, ışığımı da aldı.
Bir ateş et istiyorsan senin şeyini şey yapalım.
Bu çıkıyor dışarıya ya bu herif.
Vay, en üstteyim ben.
Ben bu toksiyi bir yerden tanıyorum
Toksiyi geçtim ben, geçtim ben onu.
Oo, biz daha yeni geldik toksiye.
Toksinin 3 kat üzerinde
Abi bu adam burada bir yerde galiba.
Abi oradan çıkmayın o zaman. Bu kadar basit. Bence.
Ya tek DB'si var abi. 50 kişi geliyorsunuz. Vurursunuz adamı da.
Yukarı çıkıyorum.
Vent'teki benim, vent'e inmeyin abi.
Yok,
Vent öldü, vent öldü, sessiz.
Helal.
Çık abi çık.
Üstü full, üstü full vent.
Durmayın, durmayın, durmayın.
Vent'teki benim bak, vent'teki benim, vurmayın beni.
Ben geliyorum.
Bir dakika, ventin yukarısında ben varım.
Vent'i
Baha atla vent'e. Baha atla.
Adamlar, arkamdan adamlar geliyor.
Bir dakika, Tamam, vent'e atladım.
Abi benim Abi Thompson'ı buldunuz mu Thompson'ı?
bak, o kesin.
Sal bana.
Thompson yok.
Yarı sal bana.
Ha, yarı oto da vardı bende. Onlar benim loot işte, ben geleyim alayım onları.
İki seçe senin mi abi?
Bu adam var burada, bu kim? Benim ha. Kafanda şey görünmedi.
Of, beyler skin çok iyi.
Baha arkana bak, Baha arkana. Baha adamın üzerine şırınga bıraksana biraz, şırınga bitti.
Abi bak, 8 canım var.
Ok atıyorlar, gerdirmeli.
Şeye gidelim. Ateş başına gidelim.
Öldüm burada adam burada. Thompson'da tek kişi.
Sen ne yapıyorsun oğlum?
Abi bir bak, beni blokluyorsunuz. Adam çıkart.
Biz bloklamıyoruz abi. Adam
Give me something, I will move. Give me something, I will move. Give me something, I will move.
Fuck off beggar. Ben çıkamam abi.
Beni kaldır, beni kaldır.
Baha bende.
Yaklaşmayın, alana yaklaşmayın.
Baha bende. Semih sen adamın lootuna bak.
Tamam kanka. Aldım lootunu.
Şırınga çıktı mı abi?
Ben ateşin başına gidiyorum ya.
Al silahını bul.
Silah.